Kısım bugün salı ve çarşamba için.
Yağışları da koyalım, onları bir değerlendirelim. altı saatlik koy istersen, sonra yirmi dörde bakarız.
Tamam. Hemen başlayabilirim. Evet.
Bugün
Evet, bugün için şöyle, şunu isterseniz yaklaştıralım.
yaklaştır biraz. Biraz daha, evet, iyice zoomla.
Evet, Kıbrıs burada.
Evet. Heh.
Evet. Şöyle Kıbrıs, e, bilmiyorum oradan görebiliyor musunuz ama e, Kıbrıs haritası şöyle, e, İskenderun Körfezi. Bunu e, ilk altı saatlik periyotta yağışın şu e, en yoğun olan kısım yaklaşık e, elli altmış kilogram civarında gösteriyor. Karpaz bölgesi hemen üzeri.
Türkiye sınırları kıyısı ve Kıbrıs kıyısı. Aslında esas yoğunluk deniz alanlarında.
Tamam. Şimdi Karpaz bölgesinde mi hissedeceğiz?
Yok, birazdan geleceğiz oraya.
Şimdi bunu ilerletelim. E, şu anda bulunduğumuz koşullardaki yağış durumunu gösteriyor.
Hemen Girne açıkları, yani kuzey sahil açıkları ve Türkiye arasında esas e, yoğunluk orada, ama bizim kuzey sahil kıyılarımızı da etkisi altına alan e, ciddi bir durum var. Aynı şekilde Mağusa Körfezi de deniz alanlarında e, yağışlar çok e, kütle orada konuşlanmış ama bu kıyıları da etkisi altına al- alan bir durum var. Bugün on ikiye kadar. Bundan sonraki duruma altı saat on iki ile on sekiz arası.
Hemen, hemen bakalım. Evet.